Herkese merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Onda İlham Var programı ile karşınızdayız. Bugün çok kıymetli bir konuğu ağırlıyorum. Yayın öncesi konuştuğumda on parmağında on bir hüner var dedim. Yaşı çok küçük ama ona rağmen çok güzel çalışmalara imza atmış. İçindeki ilhamı, içindeki tasarımı da mobilya sektörüne yansıtmış bir isim. Gözde Temizsoy, Fermina Mobilya Yönetim Kurulu üyesi. Hoş geldin Gözdeciğim.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum Aytül Hanım. Bugün burada bana da yer verdiğiniz için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Gözdeciğim diyorum çünkü ben e, Fermina Mobilya'nın aile büyüklerini tanıyorum. E, gerçekten çok güzel tasarımları var. İnanılmaz güzel çalışmaları imza atan bir şirket. E, öncelikle seni tanıyalım, sonra şirket yolculuğuna doğru gidelim birlikte istersen.
Tabii ki e, tanıtayım hemen. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Kayseri'de doğdum. İlköğretim ve lise eğitimimi yine Kayseri'de tamamladım. Üniversite eğitimine geldiğimizde on sekiz yaşında. E, sonradan yapmayacağımı bilmiyordum ama fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümüne iki bin on altı yılında adım attım. iki bin yirmi yılında pandemiyle birlikte eğitimimi başarıyla tamamladım. Fakat, e, pandemiyle mezun olunca, e, aklımda bir sürü soru işaretleri vardı. İnsanlar koronada sağlık sebepleriyle korkuyor. Acaba bir hastaneye girip öncelikle tecrübe edinsem, daha sonrasında kendime bir klinik, bir pilates stüdyosu gibi bir merkez mi açsam gibi düşüncelerim vardı. Ama ikinci bir seçeneğim vardı. Ben bir sanayici kızıyım. Sizler de tanıdığınız ve bildiğiniz gibi.
Evet.
Her zaman işin mutfağında var olmuştum. Aile şirketim, mağaza, mağazalarımız sebebiyle ilkokulda, lisede, üniversitede hep yazlara gittiğim ve içinde, mutfağında her zaman bulunduğum, e, bir mobilya sektörü vardı. Pandemi olunca ne yazık ki hastanede işe başlama planımı biraz ertelemek durumunda kaldım. Dedim ki bari her zaman olduğu gibi aile şirketimize gideyim, fabrikamıza gideyim. Ben burada neler yapabilirim, biraz vakit geçireyim, hem kafamı toplayayım, bana da bir mola olsun şeklinde düşündüm. Gittim, e, ilgi alanım olan sosyal medyaya başladım hemen. Çünkü çok seviyordum, çok keyifli bir alandı bana göre. Sosyal medyamızı aktifleştirdim, sosyal medyamızla çekilişler yaparak sosyal medyamızı büyüttüm. Daha sonra pandemi süreci uzadı. Bu sürede, e, biz de Kumsmall'de bir mağaza açacaktık ve oranın sevkiyatı, siparişi gibi, e, yerlerle birinin ilgilenmesi gerekiyordu. Dedim ki, e, bunu ben üstlenebilirim geçici bir süreliğine, buradayım nasılsa, vakit geçsin. O şekilde Kumsmall'deki, e, mağazamızda çalışmaya başladım. Fakat pandemi süreci bitmek bilmedi, süreç uzadı.
Evet.
Ben de dedim ki, e, kendimi çok donanımsız ve yetersiz hissediyorum. O sırada mezun olduğum üniversitede, Nuh Naci Yazgan Üniversitesi'nde bir, e, yüksek lisans yapma, e, girişiminde bulundum. iki bin yirmi iki yılında da yüksek lisansımı tamamladım.
İşletme üzerine.
Hı hı, İşletme üzerine. Daha sonrasında dedim ki ben, e, katkı sağlayabileceğim bu şirkete farklı bir alan daha açıldı. Finans alanını da artık elime alabilirim diye düşündüm.
O şekilde yolculuğum başladı ve bugünlere geldik. beş yıldır da, e, iş yerimizde aktif olarak yer alıyorum.
Evet, şimdi bir çırpıda anlattın ama e, dolu dolu bir hikaye aslında bakarsan.
Hı hı.
E, çünkü e, baktığımda Gözde dedi ki ben çok küçük yaşta babamın yanındaydım. Aslında işin çıraklığını da yapıyordum. E, çünkü çıraklığını yaparsanız aslında işin ustalığına e, doğru yol alıyorsunuz.
Hı hı.
Ben de dedim ki Gözde sen de girdin mi e, işte bir üretim alanına, neler yaptın dediğimde çok güzel bir hikayem var. Oradan da başlayalım mı Gözdeciğim?
Olur. Ee, ilkokula gidiyordum. Babam, e, işte yazları yapacak işim yok. Babam da hani hem bana hayat tecrübesi katmak amacıyla hem de bilmiyorum, e, belki ileride orada çalışacağımı öngördüğü için hayat tecrübelerinden dolayı gel kızım diyordu. E, ben de mağazamıza gidiyordum. Orada hem hayatı daha, e, yakından izleme fırsatı buldum insanları. İnsanlar beni ciddiye almıyordu. Çok küçük yaşlarındaydım. sekiz, dokuz, on yaşlarındaydım. Ama, e, ürün satmaya, ürünlerimizi anlatmaya, e, çalışıyordum. Daha sonra fabrikanın, e, kurulum aşamalarında da bizzat şahit oldum. Üretim tesisimize sıklıkla girerim tabii ki. E, bu benim için ama şeydi, hep kısa kısa sürelerdi. Çünkü biliyordum ki yaz bitecek ve ben okuluma geri döneceğim. O yüzden tam olarak, e, benimsiyordum fakat tam olarak orada ye-, görmüyordum kendimi o zamanlar. E, zaman içinde süreç farklı ilerledi. Ben de, e, iş yerimizde var olmaya başladım aktif olarak.
Evet, şu anda da aktif olarak e, işe beş yıldır çalışıyorsun.
Hı hı, beş yıldır.
Peki bir girişimci olarak e, krizler hiç bitmiyor.
Hı hı.
E, ister istemez ve kriz anlarında da bir girişimcinin, bir liderin karar alması çok çok önemli. Orada nasıl bir karar uyguluyorsun? Neler yapıyorsun?
Sizin dediğiniz gibi kriz kelimesi kulağa hiç hoş gelmiyor. İnsana bir, e, gerginlik, gergin bir kelimeymiş gibi geliyor ama ben kriz kelimesine çok farklı bakıyorum. Bence kriz anları hem insanı büyüten hem de bir girişimciye en çok tecrübeyi katan anlardır. Kriz anlarında ilk önce diyorum ki, e, acaba diyorum ben bu an daha önce yaşadım mı? O süreci nasıl yönettim? Daha sonra diyorum ki acaba etrafımda daha önce böyle bir problemle karşılaşan birisi var mı? O bu süreci nasıl yönetti? Kriz anının, e, kriz türüne göre bu konu değişebilir. Bazen çok hızlı adım atmak gerekebilir. Bazen, e, bir adım geriye çekilip daha yavaş, daha büyük bir pencereden konuyu değerlendirmek gerekebilir. Konunun çeşitliliğine göre dediğim gibi değişiyor.
Çünkü pandemi yaşadık, deprem yaşadık, ekonomik sıkıntılar yaşadık ve gerçekten hiç bitmiyor ve sizin sürekli bir aksiyon almanız gerekiyor.
Hı hı. Evet, evet.
Buraya da dikkat etmek lazım. Şimdi kadın girişimci olmak isteyen kadınlarımıza seni izledikleri zaman eminim güzel bir rol model oluyorsundur. Senin rol model aldığın girişimci var mı?
Tabii ki ben de sosyal medyalarda, e, kitap okumayı çok severim. E, O yüzden çok fazla kadın girişimcinin hayatını bizzat okudum. Ee, bizzat e, kendime almam gereken yerleri aldım. Ee, kadın girişimci şu an bir yerden sorunca maalesef aklıma birisi gelmiyor ama tabii ki çok fazla insan var.
Hikayeleri dinliyorsun, takip ediyorsun.
Evet.
E peki senin tavsiye vereceğin şöyle dipnotlar var mı?
Ee, bir kere hayal kursunlar, kendilerine inanmaktan vazgeçmesinler. Ne yazık ki ülkemizde kadın olmak çok zor. Kadınlar sert duvarlarla karşılaşıyorlar. Ama sabırla ve cesaretle e, bu duvarların kırılabileceğine inanıyorum. Kendilerine güvensinler. Günümüzde kadınlara çok fazla e, isim yükleniyor. Anne sıfatı, ev hanımı sıfatı, eş sıfatı. E, fakat bence bir kadının isteyince yapamayacağı hiçbir şey yok.
Her sıfatın üstesinden gayet güzel gelebilir.
Evet, evet.
Şimdi sosyal medyayı çok seviyorum dedin. E, yaşın da çok genç ve sosyal medyada zaman geçiriyorsun.
Hı hı.
Aslında dijital çağın çocukları diyorum ben sizlere.
Evet.
E, dijital çağı da çok iyi yönetiyorsunuz. Peki sosyal medya ve dijital pazarlama dediğimde girişimciler için e, hayati önemi nedir?
Bir kere dijital dünya hayatımızın vazgeçilmez bir parçası. Siz ne kadar kaliteli ürün üretirseniz üretin, sosyal medyada doğru şekilde konumlanmadığınız zaman insanlar size güvenmiyor, inanmıyor. Bu ürünü neden alması gerektiğine dair bir fikirleri olmuyor. O yüzden sosyal medya çok önemli, çok kıymetli bizler için. Doğru şekilde var olmak, doğru şekilde tanınmak.
Evet, sosyal medyada güzel çekilişler, influencerlarla çalışıyorsunuz, çekilişler yapıyorsunuz, üretimleri tanıtıyorsunuz.
Hı hı.
E, bu da senin genç bakış açınla birleşince de e, firmanı güzel noktalara taşıyorsun o zaman.
Evet.
Evet, güzel çalışmalar var. Peki kadın girişimciliğin Türkiye'de yerini nerede görüyorsun ya da Kayseri'de nerede görüyorsun?
Ben kadınların e, gün geçtikçe sayısının arttığını görüyorum. Ben bu konuda çok ümitliyim. Bence hem ekonomide hem girişimcilikte kadınlar olarak günden güne sayımız artarak var olmaya devam edeceğiz. E, çok iyi yerlerde olacağına inanıyorum.
Evet, peki üniversite yıllarında böyle bir kendine kariyer planlaması yaparken biraz işte fizyoterapiden işletmeye, yaşam koçluğuna, çünkü yaşam koçluğu da eğitimi almıştın.
Evet, evet.
Hani bu yıllarda edindiğin en önemli deneyim neydi?
Zaman yönetimi diyebilirim. Çünkü gün yirmi dört saat ama onu doğru şekilde planlamak çok kıymetli. Zaman yönetimi, insan ilişkileri, e, do- kriz anlarını az önce bahsettiğimiz gibi doğru yönetebilmek gibi beceriler elde ettim. E, bunlar da diyebilirim.
Evet, şimdi e, sanatta da görüyoruz seni. Güzel çalışmaların var.
Hı hı.
E, iş hayatı nasıl etkiliyor sanatsal yönün?
Evet, üniversite yıllarımda tiyatroyla ve piyanoyla ilgilenmiştim.
Hı hı.
Ee, evet, bunlar hani ne alakası var fikri gelebilir insanların aklına. Ama bence sanat insana empati yeteneği katar, duygusal zekasını geliştirir, yaratıcılığını geliştirir. Ee, olaylara çok farklı yönden bakabilme becerisi geliştirdi diyebilirim.
Evet, yaşam koçluğu da yine öyle değil mi? İnsanları daha iyi analiz.
Evet, yaşam koçluğu eğitimi aldım. Bunu hiç danışmanlık vermedim ama psikoloji benim her zaman ilgi duyduğum ve merak ettiğim bir alandı.
Bu eğitimin, e, psikolog olamadım ama acaba farklı ne yapabilirim diye düşündüm. Yaşam koçluğu eğitimi almak istedim. Bunun hiç danışmanlığını vermedim. Zaten işin daha profesyonelleri var ama kendi hayatımda uyguladığım, e, bazı metotlar var.
İş dünyasına da katkısı vardır değil mi?
Evet, mesela yaşam koçluğu, e, insan bilimiyle ilgilenir. İnsanı daha iyi anlama ya olanak sağladı. İkinci olarak da bana plan yata- yapma yeteneği kattı. Mesela ben bir yıl sonra nerede olmak istiyorum? Beş yıl sonra nerede olmak istiyorum? Kim olmak ve nasıl bir hayat sürmek istiyorum? On yıl sonra firma olarak ve bireysel olarak nerede olmak istiyorum? Peki şu an ben bu, e, bu kişi olmak için şu an ne yapmam, hangi yetkinlikleri kazanmam gerekiyor şeklinde adımlar belirliyorum. Kısa ve uzun vadeli hedefler deniyor buna. E, ve o adımları atmaya çalışıyorum.
Peki genç girişimciler için eğitim mi, deneyim mi?
Bence ikisi de bir zincirin birbirinden ayrılmayan parçaları. Çünkü eğitim temeli oluşturur ama hayatın içinde var olmak ve, e, pişirilmek, deneyim sahibi olmak çok kıymetli. Bir yemeğin malzemesine eğitim diyebiliriz ama onu doğru fırınlama, doğru şekil verme, doğru şekilde yoğurma, e, deneyimdir. Bunları bence birini önceliklendirmek doğru olmaz.
Evet, şimdi karşımda kişisel gelişimde yatırım yapmış bir genç kız görüyorum.
Hı hı. Evet.
Kendini çok iyi ifade eden, özgüvenli. Hemen bunun iş dünyasına yansıması nasıl?
Ee, kişisel gelişim bir süreç. İnsanlar sanıyor ki yaşam koçu oldum ya da A kitabını, B kitabını okudum ve bitti. Artık bir şey yapmama gerek yok. Ee, devamlı olarak günceli, güncel insanları, doğru mentörleri takipte olmak gerekiyor. Ee, o yüzden çok kıymetli iş dünyasında da kişisel gelişimi sürekli hale getirebilmiş olmak.
Evet, çalışma disiplininizin temelini ne oluşturuyor?
Bana göre tutarlılık oluşturuyor diyebilirim. Çünkü, e, insanız, e, bir canlıyız ve her zaman aynı duygu durumda kalmamız mümkün değil. Bazen mutsuz oluyoruz, bazen motivasyonumuz düşük oluyor, bazen üzgün hissedebiliyoruz. Ama gün içinde sabahları yapmış olduğum planlar var. E, ve gün sonunda o ne olursa olsun, nasıl bir, e, gün nasıl tamamlanabilmişse olsun, e, o tikleri atabilmiş olmak benim için çok kıymetli.
Evet, iş dünyasında her zaman da öğrenmeye açık olunmalı değil mi? Senin de yapın öyle sanki.
Hı hı. Evet, çok seviyorum.
Evet. Yani bütün bilgiyi alıyoruz böyle. Genç bir beyin olunca bütün bilgileri alıyor. Yavaş yavaş da böyle biraz Fermina'ya doğru giriş yapalım istiyorum açıkçası. Çünkü çizgisi çok farklı.
Hı hı.
Çok güzel. Özellikle Kunsmall'daki mağazaya bayılıyorum. Orada var mı böyle bir dokunman?
Her zaman bekleriz.
Çünkü o ışık dizaynı, dekorasyon dizaynı muhteşem.
Evet. Mim mimarlarımız var. Mimarlarımız, e, dekore ediyor ama ben o mimarlarla, e, oraya alınacak aksesuarları, oraya alınacak bardağı ya da oraya alınacak herhangi bir şeyi birebir iletişim halinde kalarak, e, değerlendiriyorum. Beraber, e, ortak bir paydada buluşarak, Orayı dekore etmeyi ya da orayı daha iyi hale getirmeyi amaçlıyoruz.
Evet, hakikaten öyle. Giderseniz mutlaka orada bir bardak kahve için ve dekorlarını şöyle bir bakın, dekorasyonlarına, ışıklar, aydınlatma, prenses gibi hissediyor insan içeri girdiği zaman.
Her zaman bekleriz.
Çok keyifli, geleceğim. Bir kahve içmeye de geleceğim. Peki mobilya seçerken şimdi yavaş yavaş da düğün sezonları başlıyor. İşte villalara geçişler başlıyor. Şehirdeki evden bağ evlerine geçişler başlıyor ve mobilya değişimini düşünmeye başladığımız bir süreç. Bu süreçte mobilya seçiminde en önemli kriter nedir? Neye dikkat etmeliyiz?
Ee, Bana göre zamansız olmasına, fonksiyonel olmasına ve kaliteli olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü e, bazı furyalar var, zaman içinde çok popülerleşiyor. Bir sene, iki sene sonra ortadan kayboluyor o modeller, o trendler. Ee, bence zamansız olmasına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Fonksiyonel olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Kişinin ihtiyacına göre kişi evinde bir depolama alanı istiyor mu? Ee, bazılarının mesela artık çok popüler robot süpürge altına girmesini muhakkak istiyor. Kalite çok kıymetli çünkü insanlar daha uygun fiyatı tabii ki mobilya bulabilir. Her şeyin her zaman daha uygun fiyatlısı mevcuttur. Ee, ama bilmiyor ki bir sene iki sene sonra o çöp oluyor ve yine başka bir mobilya arayışına giriyor.
Evet, şimdi aslında mobilyaya bakış açımız da çok değişti değil mi? Çünkü bundan işte annelerimize baktığımız zaman Kayseri'de özellikle daha gösterişli mobilyalar tercih edilirken şimdi günümüzde daha minimalizm, daha sade renkler, daha spor modeller tercih edilmeye başlandı değil mi?
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Bu da böyle bir evrim geçirdi gibi.
Evet, aynı şekilde. Ee, Ama Kayseri daha çok e, luxury'e önem veriyor bence halen.
Hı.
Bizim de Kayseri'ye e, en çok sattığımız model hala en e, gösterişli mobilyalar diyebilirim.
Öyle mi?
Ama Türkiye genelinde seksen bir ilde bayimiz var. kırk altı ülkeye de ihracat yapıyoruz. Daha çok dediğiniz gibi minimalist, daha spor, daha şu an bir bohem furyası var.
Evet.
Bohem modeller tercih ediliyor.
Evet. Kaliteli mobilyayı nasıl ayırt ederiz?
Bunu gerçek bir mobilya ustası değilseniz bir dış göz olarak ayırt etmeniz pek mümkün değil bana göre. Ama biz bunun için insanları, e, daha, e, neyi aldıklarını, evine neyi koyduklarını anlamaları için mağazamıza kesitini koyduk mobilyanın. Hangi iskeleti aldığını müşterilerimize gösteriyoruz. Hangi yayı, hangi süngerleri kullandığımızı bizzat müşterilerimiz bizim mağazamızda görebilirler.
Evet, geldiğimiz zaman o kesitten kullanılan tüm ürünleri görebiliyoruz.
Evet. Hı hı.
Bu da güzel bir şey. Peki e, müşteriler en sık hatayı nerede yapıyor mobilya alırken?
Eee, kendi istediklerinin dışında akraba, arkadaş veya başka kişilerin fikirlerine önem veriyorlar. Aslında mesela müşterim beyaz renk seviyor ya da ne bileyim farklı bir kumaş istiyor. Ama en çok biz bunları düğün sezonunda ev, yeni evlenecek çiftlerde görüyoruz. Başka, e, kayınvalidesi, annesi, kız kardeşi ya da arkadaşı diyor ki bu kullanışsız, bu çabuk kirlenir, bu şöyle, bu böyle. Ee, insanlar onların fikirlerine kulak vererek farklı mobilyalar alıyorlar. Sonra evlerine gittiğinde Pişman oluyorlar bana göre, mutsuz oluyorlar. Bence kendi fikirlerini ön plana almalılar.
O zaman şu sorumun cevabı da geldi gibi. Kendi tarzımıza uygun mobilyayı nasıl bulabiliriz dediğimde aslında kendi içinizi dinleyerek değil mi?
Evet. Evet, aynı şekilde. Kendi içimizi dinleyerek ben spor mu seviyorum, şık mı seviyorum, benim mobilyadan beklentim ne, depolama alanı istiyor muyum, e, gibi fikirleri düşünerek kendimiz, kendi mobilyamızı evimize seçmeliyiz.
Peki mobilya bakımı ve uzun ömürlü olması için neler yapmamız gerekiyor bir mobilyaların kraliçesi olarak?
Hı hı. <chuckles> Tabii ki hemen cevaplayalım. Öncelikle bence güneş ışığına maruz bırakmamak gerekiyor. Ne kadar kaliteli kumaş olursa olsun güneş ışınları, e, kumaşa zarar verebiliyor. Çok fazla kimyasalla temizlemeyi biz tavsiye etmiyoruz. Kimyasal kullanmamalılar, nemli ortamlardan uzak tutmalılar.
Ama en büyük hata sanırım değil mi? Kimyasal kullanıyoruz biz kadınlar. Yani Türk kadını kimyasalsız temizlik yapamıyor.
Evet. Biz, biz zaten müşterilerimize bir kullanım kılavuzu ile ürünlerimizi teslim ediyoruz. Teslimat, e, sonunda da zaten tarif ediyoruz ürününüzü nasıl daha uzun ömürlü kullanabileceğinizi. Bu sayede daha uzun ömürlü kullanabiliyorlar.
Evet, peki mobilya sektöründe müşteriyi memnun etmek biraz zor aslına bakarsanız ama siz yine burada çok dikkat ediyorsunuz.
Hı hı.
Farklı stratejiler uyguluyorsunuz. Neler yapıyorsunuz müşteri memnuniyetini artırmak ve var olanı korumak için?
Ee, insanların en önemli verdiği şey kalite ama bana göre kalite, e, müşteriye ürün satarken verdiğimiz hizmet, teslimat süreci ve teslimat sonrası hizmetler bir zincirin birbirine bağlı halkaları. Teslimat öncesinde ve ürünü üretirken gösterdiğimiz özeni teslimat, e, sırasında ve teslimat sonrasında da aynı özenle devam ettirmeye çalışıyoruz. Teslimat sonrasında müşterilerimizden geri bildirim alabilmek amacıyla müşteri memnuniyet anketlerimiz var. O sayede değerlendiriyoruz. Acaba biz burada bir yanlış yaptık mı? Biz acaba, e, müşterilerimizin memnuniyetini sağlamak için farklı neler yapabiliriz? Nasıl bir yol haritası oluşturabiliriz? Bu sayede daha mutlu müşterilerimiz oluyor.
Evet, o zaman şirketinizde de bir yönetim anlayışı ve bir satış stratejisi planı var değil mi?
Hı hı. Evet.
Peki yönetim anlayışını nasıl tanımlarsınız şirkette?
Katılımcı ve vizyoner, e, olarak tanımlayabilirim. Çünkü, e, zaten yenilikçi olduğumuzdan çok fazla bahsettim. E, yeni, yeni fikirler üretme konusunda. Aynı zamanda ekip arkadaşlarımızın fikirlerine çok kıymet veririz. Çok sık toplantılar düzenleriz. Bu hem ekip arkadaşlarımızın aidiyet duygusunu geliştiriyor. Ee, böylece onlar daha benimsiyor firmamızı, biz onları daha sık benimsiyoruz. Birlikten de kuvvet doğar, e, fikrine geliyoruz bu sayede.
Peki küresel rekabette başarılı olmak için en önemli adım nedir?
Ee, biz global olarak, Fermina olarak globalde adımızı duyurmak tabii ki istiyoruz. Fakat, e, asıl amacımız satış yapmaktan ziyade global dünyada, e, Fermina Mobilya'yı doğru konumlandırmak. Bunun için, e, fuarlarda, dünya fuarlarında, dünya pazarlarında aktif rol alıyoruz. New York pazarında, New York, New York fuarında, Hindistan fuarında, Dubai fuarında bizzat standlarımızla var olduk. Bu farklı türde müşteri profillerini incelememize ve, e, mobilya anlayışında farklı bakış açıları elde etmemize olanak sağladı.
Aynı zamanda şu an farklı yatırımlarımız mevcut. Dijital dünyada dijital olarak globale, e, var olmaya çalışıyoruz e-ticaret alanında. Bu sayede Fermina Mobilya olarak markalaşmayı hedefliyoruz dünya çapında.
Evet, gerçekten güzel çalışmalar yapıyorsunuz. Böyle yavaş yavaş da artık hani e, seni tanımaya doğru girmek istiyorum. Kendini üç kelimeli tanıtmak istesen nasıl tanıtırsın?
Vizyoner diyebilirim, yenilikçi diyebilirim ve, e, kararlı diyebilirim.
Vizyoner, yenilikçi ve kararlı.
Evet.
Aslında bu e, çok önemli değil mi? Üç unsur.
Evet.
Cesur, risk almayı seven, e, tuttuğunu koparan, kararlı olabilen e, insanlar hayata bakışı çok farklı olabiliyor.
Hı hı.
Şimdi karşımda gözleri pırıl pırıl parlayan ve yaptığı işi çok seven bir genç kadın var.
Hı hı. Çok keyif alıyorum, evet.
Çok keyif alan bir genç kadın var. Gerçekten bu çok çok önemli. Aslında işin sihri işi sevmek.
Evet, katılıyorum. Çünkü her gün sabah kalkıyoruz ve, e, günümüzün büyük çoğunluğunu iş yerimizde geçiriyoruz. Ve bir insan bence işini sevmeden, e, işini sevmiyorsa hayatı sevmez, mutlu olamaz, mutlu bir hayat süremez. Hayat kısa. O yüzden seveceğimiz işleri yapmalıyız, seveceğimiz insanlarla hayatta var olmalıyız. Bütün bunlar çok kıymetli ve hayatımızı oluşturuyor.
Evet, e, sevgili Gözde, şimdi aile şirketinde çalışıyorsun.
Hı hı.
E, Kayseri'de de aile şirketi oldukça fazla. Aile anayasası düzenleyenler de var.
Evet.
Kendi içerisinde bir planlama yapanlar da var. Bir kadın olarak aile şirketinde çalışmak nasıl bir sorumluluk?
Ee, hem profesyonel davranmak gerekiyor hem de aile ilişkilerini iyi yönetmek gerekiyor. Ailem kırk yıldır bu sektörde fakat ben de içlerinde en gençleri olarak, e, yenilikçiyim. Onların hayat tecrübelerini kullanıyoruz genelde. Benim yenilikçi bakış açımı kullanıyoruz. Ve ikisi bir araya geldiğinde bence çok, e, güzel bir şey, güzel bir işler ortaya çıkıyor. E, bu şekilde davranıyoruz.
Peki şimdi baktığımız zaman erkek egemen bir sektördesiniz.
Evet.
Aslında e, organizeye geldiğimiz zaman mobilya firmalarında çoğunda daha böyle erkek kanunları geçerli. Ama bu kanunlarda sen kadın olarak varım diyorsun.
Maalesef. Evet.
Bu dengeyi nasıl koruyorsun?
Ee, erkekler artık kadınların varlığını kabul etmeli bence. Evet, e, erkek egemen bir toplumda yaşıyoruz. Ama kadınlar olarak sabırla, azimle, cesaretle, e, vazgeçmeden devam ettikçe bir şekilde kabul görmeye başlıyor bence.
Evet, artık kabulleniyorlar değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Hakikaten bu çok çok önemli. Peki kadın girişimcileri desteklemek için nasıl projeler yürütüyorsun?
İstihdama önem veriyoruz. Kadınlara istihdam konusunda öncelik sağlıyoruz. Kadın girişimcileri, e, firmamız bünyesinde acaba kalitemize uygun mu? Kalitemize uygun, ürünlerimize uygunsa kadınlara öncelik veriyoruz girişimcilerimize. Bu şekilde, e, kadınlara verdiğimiz kıymeti firma olarak gösteriyoruz.
Gösteriyorsunuz. İş dünyasında kadın olarak karşılaştığın en büyük zorluk neydi?
Dediğim gibi, e, keskin duvarları var iş dünyasında kadınların. E, çok büyük bir zorlukla karşılaşmadım fakat, e, kadınlar olunca bir adım geriden gelmemiz gerekiyormuş gibi bir bakış açısı var. Bunu kabul etmiyoruz. Cesaretle, sabırla ve azimle var olmaya devam ediyoruz.
Genç yaşta büyük sorumluluk almak seni nasıl etkiledi?
Ee, benim bakış açımı çok geliştirdi hayata dair. Ee, kriz yönetimi konusunda çok başarılı olduğuma inanıyorum. Zaman yönetimi konusunda çok başarılı olduğuma inanıyorum. Sorumluluk sahibi bir birey yaptı bence beni. Ee, bu şekilde.
Peki iş dünyasında aldığın en büyük tavsiye ya da en değerli tavsiye neydi?
Başarının kapınızı çalması için beklemememiz gerekiyor. Bazen o kapıyı inşa etmemiz gerekiyor. Bu tavsiye bana babamdan geldi. Babamın kulağıma küpe olan sözlerinden birisidir. Başarı her zaman size gel, sizin kapınıza gelmez. Bazen o kapıyı sizin inşa etmeniz gerekir. Çünkü babam benim her zaman gurur duyduğum bir insandır. Ona fikir verecek kimse yokken, maddi destek verecek kimse yokken, manevi destek verecek kimse yokken, yıllar önce, yaklaşık elli yıl kadar önce kendisi işin çıraklığından başlayarak firmamızın temellerini atmış olup bizim bugünlere gelmemizdeki en önemli unsurdur diyebilirim.
O zaman ilham kaynağın baban mı?
Evet, babam.
<laughs> Buradan da sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz e, saygıdeğer ailene. Şimdi yavaş yavaş da böyle seni tanıyacağımız bölüme doğru geliyorum.
Hı hı.
Kahve mi çay mı? Seni en çok hangisi anlatır?
Kahve. Kahveyi daha çok severim.
Türk kahvesi mi yoksa?
Türk kahvesini muhakkak her gün içerim.
Evet, kahve. Günümüzü vazgeçilmez içeceğin o zaman senin kahve.
Evet.
En çok motive eden müzik?
Genelde benim, e, listem çok karışıktır. <laughs> Öyle çok sevdiğim ama daha çok yabancı müzikleri di- dinliyorum.
Ruh durumuna göre değişir mi? Evet. Peki tatil rotan?
E, Türkiye'de çok fazla yeri gezdim. Şu an daha çok yurt dışı seyahatlerini yapmak istiyorum.
O zaman Paris mi İstanbul mu?
Paris isterim şu an ama ne yazık ki o da vize engeline takılabiliyor bazen. Ee, birkaç ülkeyi ziyaret etme fırsatı buldum. Şu an dediğim gibi Avrupa seyahatleri gerçekleştirmek istiyorum.
Seyahat mi ev rahatlığı mı?
Seyahat etmeyi çok severim çünkü insana farklı vizyonlar katar. İnsanı çok geliştiren bir şeydir yeni kültürler tanımak. O yüzden seyahat.
Seyahat. Ev dekorasyonunda vazgeçilmezin nedir? Bir renk, bir tarz, bir obje.
Ben de bohem ve spora önem veririm. Ee, çiçek, yapay çiçekler. Çünkü canlı çiçeklerin bakımı biraz zor oluyor. O yüzden çiçek diyebilirim.
Evet, güzel bir kişisel yolculuk yapıyoruz seninlerle. E, tat ve koku mu?
Tat.
Tatlı mı tuzlu mu?
Tatlı.
<laughs>
<laughs> Tatlıcıyım ben. Çikolata, tatlı.
Kahvenin yanında çikolata.
Çok severim.
Peki e, Kayseri'nin yemeklerinden çok zarif görünüyorsun, inanılmaz güzel görünüyorsun ama Kayseri yemekleri deyince de o Kayseri mutfağı çok farklı.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ne seviyorsun?
Ee, Kayserimizin her yemeğini severim. Yağlama, yağ mantısı, mantı. Bunlar çok güzel yemekler. Ee, sebze çok sevmem. Ben hamur işi ve etçiyim daha çok.
Etçi.
Hı hı.
Hiç pes ya o zaman spor mu var hayatta, yürüyüş mü?
Evet, evet hayatımda spor var.
O zaman boş bir pazar sizin için spor demek, egzersiz demek, yürüyüş demek mi?
Haftada iki gün düzenli olarak e, üye olduğum bir salonda spor yapıyorum. Pilates yapıyorum.
Harika. Yani hem çalışıyorum, hem kendimi eğitiyorum, kişisel gelişimime dikkat ediyorum, hem de sporumu yapıyorum diyorsun. Tam böyle günümüzün gençlerinden bir isimdi. Çok da keyifli, hayatın detayları küçük detaylarda saklı dedin değil mi?
Evet.
Gerçekten çok keyifli bir programdı. Son sözlerini bir klasikle bitirelim. Neler söylemek istersin?
Ee, çok keyifli bir programdı. Ee, burada bana yer verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizleri tanımak, e, bu aileyi tanımak çok güzeldi. Ee, kahve içmeye biz de her zaman bekleriz. Siz değerli müşterilerimizi de bekleriz.
Çok teşekkür ederim.
Bu şekilde.
Çok teşekkür ediyorum. Çok keyifliydi. Ağzına ayağına sağlık. Evet efendim, ilham veren bir konuğu ağırladık. Gerçekten şöyle bir baktığım zaman yaşı çok küçük olmasına rağmen kendini çok güzel geliştirmiş, donanımlı bir genç kadındı bugün konuğumuz. E, ve ben kesinlikle gidip kahvesini içeceğim. Siz de gidip e, tanışabilirsiniz diye düşünüyorum. Hem mobilya çizgileriyle çok farklı, hem düşünceleriyle çok farklı bir markaydı. O yüzden bir Fermina'ya gidelim isterim. Hep beraber takipçilerle orada da buluşabiliriz. Ama bugünlük bizden bu kadar. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın, esen kalın, Allah'a emanet olun.